Çok ekstrem bir yerdeyiz. Ekstrem bir konu bizi bekliyor. Ee, bugünkü videoda gerçekten tarihin çok önemli bir dönüm noktasına ve e, o dönüm noktasının gerçekleştiği mekanda e, yaşanan o gizemli bölümlere ışık tutmaya çalışacağım. Burası bütün, yani şu bulunduğumuz alan mezarlık, tapınak ve e, o dönemin kendi dini ritüel alanları. Sayısız örnekler var fakat e, esas bu gezimizin merkezindeki konuyu ben size söyleyeyim. Burada mesela bu şimdi açıkta ama hemen üstü, yanı, sağa solu ev. E, fakat şu gördüğünüz evlerin altı, yanı, e, birçoğu halen antik mezar. Fakat üzücü olan şey bu antik mezarlar perdelenmek için ya önüne ev yapılmış ya da birçoğunda halen e, küçük ya da orta baş, yani koyun, kuzu, e, kısmen inek, tavuk e, kümesi olarak kullanılıyor bu mezarlar. Gördüğünüz gibi hiçbir temizlik falan olmadığı gibi e, çöp alanı olarak kullanılıyor. Daha, daha önce biz buralarla alakalı müze müdürüyle veya bu e, alandan sorumlu bazı tarihçilerle görüşmüştük. Elitlerin mezarlığı. Buyurun. Ahıra dönüştürülmüş konforlu bir antik mezar. Ee, yine benzer bir dönemin seçkinine ait bir mezar. İçeride görebiliyor musun bilmiyorum. Ee, bunun gibi bu sıra, alt sıra yüzlerce mezar var. Ee, hemen bunun yanındaki evde durum aynı, onun yanındaki evde durum aynı. Buralar e, bildiğiniz en az e, milattan önce dört yüz beş yüz yazan ifadeler, o burada yazan ibareler milattan öncesinin dört yüz beş yüz yıl öncesine ait kaya mezarlar.
Bütün gördüğünüz medeniyetin, o, o şaşalı medeniyetin beşiği olan alanın taşlarının çıktığı ve tek başına e, gezilip görülmesi gereken e, birçok güzelliği, birçok farklılığı, farklılığı barındıran bir yer burası. Ama ilk karşımıza çıkan manzara yine e, birkaç demir ve öbür tarafta e, örülerek burası da bir e, ağıl, ağıla dönüşmüş. Ahır demeyelim, burası bir ağıla dönüşmüş. Adeta kaya adacıkları var burada. Bu adacıklar, e, bu adacıkların ne anlatıyor? Bu gördüğünüz alan aslında tek parça dev bir kaya kütlesi. Bu kütleyi işte o, o gördüğümüz mezarlıklar, şehir, metropol, tapınaklar, yine e, batıya doğru yine benzer medeniyet kalıntıları var. Bütün bu işlerin taş maddesini buradan elde etmişler. E, şimdi bununla beraber buraya bir de e, belki biraz gettovari bir, bir de yaşam alanı kurulmuş. E, çok örneği var ama ben e, bir tanesini hemen Talat gösteriyor. Birbirine bağlantılı içeriden mağaracıklar var. Benzeri başka yerlerde de var. Buralarda da daha sonrasında yaşam alanı oluşmuş. Yani bu kaya faaliyetinden sonra, bu kesme faaliyetinden sonra. Gaziantep'e sadece birkaç kilometre mesafedeki e, çok tarihi bir yerdeyiz. Mitras Yeraltı Tapınağı. E, burada Talat görüntülüyor herhalde. Keber Tepesi'nden e, batıya bakan kalkerli kaya, e, kayalıkta yer altına oymuş e, iki adet tapınak var. Şimdi buradaki ilginç olan şöyle bir husus var. E, tarihçilerin ve müzeden aldığımız bilgi aslında e, insan kurban etme e, ritüelinin gerçekleştiği ender yerlerden birisiyiz. Tabii ki Hazreti İsmail ve Hazreti İbrahim e, kıssası İslami anlamda bilinen teolojik e, ilk kurban hadisesidir. Sol Mitra inanç mensuplarının e, dev bir alanı burası. Burada ayin yapılıyor ama buradan ibaret değil. Fotoğraflarında yer aldığı ve hakikaten e, ilginç görüntülerin olduğu bir diğer mağara daha var. Bir de oraya bakalım.
Buraya yıllar önce geldiğimde bu şu gördüğünüz mekan açık bir mekandı. Şu mağara ve içerisinde e, hem e, resimler vardı hem işte o kurban edilme, e, tanrı ya da işte o dönemin yöneticilerinin resmedildiği e, ilginç e, duvar resimleri vardı. Ama gördüğünüz gibi kapatılmış e, ve benim söylediğim aslında on on beş yıllık bir e, süreç. Ya bu süreç içerisinde burada mesela buradaki tarihçilerin hepsinin ortak söylemi şu. Burası e, yani insanlığın tarihi kadar eski yerleşim yerlerinin biri. E, Dölik Çağı ya da Dülük. Karşı taraf komple mezarlık, yani e, bu şehrin metropol, yani merkezi ve buranın o, o dönem çok gelişmiş bir şehir olduğu kendi e, şartları içerisinde ve binlerce insanın yaşadığı söyleniyor. Ayrıca burada birden fazla katman olduğu ve bu katmanlarda da o medeniyetlerin izinin e, taşındığı söyleniyor. Ama şimdi biz e, bahsettiğim o sadece söylemden ibaret olmayan o sunak taşına gidelim. Bir de orayı görelim. Dünyanın en, en büyük keşfedilmiş, bugüne, bugüne kadarki en büyük yeraltı tapınağı burası. Tarihi anlamda. E, Mitras için e, yapılıyor ve Mitras'a da işte gizli güçlerin, yeraltının tanrısı ve bütün gizemli güçlerin tanrısı olarak biliniyor. E, aslında bunun bu, e, bu e, dinin söylemlerinin ya da e, ritüellerinin başka dinleri de etkilediği söyleniyor. Animist, yani bu e, ilahi dinlerin ötesinde ve e, putperest inancın ritüelleri bunlar. Şimdi işte bu inancın en önemli, yani hemen tapınaktan çıktık şimdi. Burada sunak var işte. O dönem hani e, kurbanlarını burada kesiyorlar. Yani burada adıyorlar. Orada ibadet yapıyorlar ve burada kurban kesiliyor. Şimdi ben buraya çıkmaya çalışacağım. Ee, ondan sonra da hemen bir kısa bir turumuz e, karşıda, yani nekropollerin olduğu bölgede olacak. Ondan sonra motoseyri tamamlayacağız. on beş yirmi sene önce daha kolay çıkmıştım. Ama halen bitmemişiz. Şimdi e, şöyle, Talat şimdi burayı görmüyor ama buranın görülmesi gerekiyor. İşte şimdi içerisinde bulunduğum yer sunak. Sunağın o kesme bölümü, kurban kesme bölümü. Buradan kan akması için kanallar koymuşlar. Yani kurban boğazlandıktan sonra daha çok ee, bu öküz boğazlandığına dair buradaki E, yazılı bilgiler bu yönde. Ve işte bu taşın üzerinde kurbanı kesiyorlar. Ee, orada ibadet ettikten sonra buradan kan akıyor. Daha sonra tekrar geri o etleri artık yiyorlar mı, fakirlere mi dağıtıyorlar bilmiyorum. Ama işte bu burası ee, bilinen en eski, dünyadaki en büyük tapınak ve en eski tapınak. Bu haftalık bu kadar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Lütfen bizi takip edin. Ee, Motoseyir e, farklı bölgelerde farklı hikayelerle e, yine e, Yilmaz Bilgen YouTube e, adresinden e, sizlerle gördüklerini, yaşadıklarını, e, kaydettiklerini paylaşacak. Lütfen abone olun ve bizi izlemeye devam edin.